Herkese Amsterdam'ın soğuk bir gününden selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Belçika'ya gideceğim. Otobüs durağına geldim. Bilet aldım. Şu karşıda otomat var. Oradan da alabilirsiniz 3,40 euroya. Ben internetten aldım. Bir saat sonra otobüs var. Umarım yerini bulurum. Biraz karışık gibiydi. Sloterdijk istasyonu, artık doğru mu söyledim bilmiyorum. Oraya geldim. 20 dakika falan sürdü tramvay. Yarım saat var otobüsüme. Flixbus'ta gideceğim. Eğer gelecekseniz hemen nasıl geleceğinizi söyleyeyim. İstasyonun tramvay arka tarafında duruyor. Bu tarafa geçmeniz lazım. Zaten burada Flixbus ofisi var ama otobüsler bu taraftan kalkıyor. Yani arka tarafa geleceksiniz ve buraya geçmeniz lazım. Şimdiden o zaman bize hayırlı yolculuklar. 2,5 saatlik falan yolumuz var. Orada görüşürüz inşallah. Ve an itibariyle Brüksel'e vardım. Yine mükemmel bir hava karşıladı beni. Yağmurlu, kapalı. Neyse, moralimizi bozmuyoruz. Öncelikle hostele gitmemiz lazım. Hostel yaklaşık bir 15 dakika yürüyüş mesafesi. Yerleşelim, sonra şehri keşfe çıkacağız. Haydi o zaman gidelim. Hostele yerleşmeden önce bir de karnımızı doyuralım dedik. Dönerciye geldim yine, Tekince Döner diye. Bizden birileri olunca tabii hemen giriyorsunuz. Menü söyledim yine, bir döner. Patatesi, kolası 12 euro yapıyor. Yemeğim de geldi. Böyle kocaman bir et döner var. Patatesimiz, kolamız. Yani burada ortalama fiyatlar bu şekilde. Parça parça bir yerlerden yemektense böyle doyurucu bir menü yemek daha akıllı. O zaman afiyet olsun. Dönercinin bulunduğu muhiti de göstereyim size. Burası bir göçmen semti. Sanki Belçika'da değil de normal bizim bir şehrin bir mahallesinde yürüyormuş gibisiniz. Türklerin ağırlıklı olduğunu düşünüyorum burada. Bakın şurada da bir dönerci var. Resto Kerem.
Anladığım kadarıyla genelde Müslümanların yaşadığı bir bölge. Dükkanlara bakıldığımızda hep eşyalar ona yönelik. Neyse biz hostelimize gidelim artık. Ve sonunda hostelime yerleştim. Güzel bir duş aldım, kendime geldim. Hemen size böyle bir odayı tanıtayım, göstereyim. 6 kişilik odada kalıyorum. Şu ana kadar kaldığım en geniş oda. Özel banyosu da var. 2 tane banyomuz. Duş. Yani kaldığım hosteller arasında en iyisi, fiyatı da gecelik 33 euroya falan denk geliyor. Şöyle manzaramızı da göstereyim size. Havayı da göstereyim. Hava kara bulutlu. Yine yağmur yağıyor. Manzaramız da bu şekilde. Bu kadar hostel turu yeter. Şimdi Brüksel sokaklarında bir tura çıkalım. Buranın ünlü caddesine geldik. Fransızcası Rue des Pêcheurs galiba, nasıl okunuyor bilmiyorum ama bayağı hareketli bir cadde. Şöyle bir sizi gezdireyim kısaca burada. Bir de şu tarafa gidelim. Daha çok gençlerin takıldığı yerler var. İlginç bir kafe galiba burası. Neyse çıkalım. Farklı tarzda barların olduğu bir sokak. Yani İzmir'deki, Alsancak'taki bazı sokaklar, ara sokaklar gibi bilenler bilir. Bakalım diğer tarafta ne varmış diyeceğim de kavga çıktı galiba. Biraz önce dans eden bir tane çocuk vardı <laughs> sağ tarafta. O bağırıyor, çağırıyor. Şu hareketlere bak. Bak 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 neler yapıyor bak. Uçak indiriyor. Uçmuş. Kafası bir dünya. Deli deli hareketler yapıyor. Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun? Şapalığa vuracağım vallahi.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Güzel güzel. Beğendim burayı ya. Rastgele girdim ama.
Diğer güzel bir yere geldik. Bu pasaj ama pasajın adı Galerie Royale Saint Hubert. Burası da yine restoranların, alışveriş dükkanlarının olduğu güzel bir pasaj. Gelirseniz burayı da gezilecek noktalar arasına ekleyin. Ve gözlüğümü taktım ve sizi Brüksel'in ana meydanına, Royal Palace'a getirdim. Şöyle bir 360 bir tur yapayım çünkü harika binalar var burada. Size de göstereyim. Hazır meydana gelmişken ve gözlüğümü çıkartmışken size çok kısa bilgiler vereyim burası hakkında. Belçika nüfusu 11,5 milyon. Bildiğiniz üzere 3 dil konuşuluyor. Felemenkçe, Fransızca ve Almanca dillerinin konuşulduğu bir ülke burası. Tabi ayrıca Avrupa'nın başkenti olarak da kabul ediliyor. Bürokrasisi yüksek bir şehir burası. Tabi Belçika'ya geldiyseniz yiyeceğiniz şey waffle olur. Şu an yemeyeceğim ama belki yarın falan yerim. Ünlü Belçika çikolatasıyla beraber servis ediliyor. Muhtemelen Belçika'da tabii ki yiyeceğiniz diğer bir şey çikolata. Çikolata dükkanına geldik. Bir sürü çeşit var. Alsam erir, almasam başka bir dert. Şöyle beşli bir çikolata kutusu 30 euro. Şurada tadımlık da var bir tane. Şu tadımlıktan alalım. Kısa günün kârı. <laughs> Yine böyle beşli bir kutu hediye 11,90 euro. 12 euroya. Şuna bakın. Kocaman. 6 paket. Bunun da fiyatı 12 euro. Çikolatacı nerede diye sorarsanız hem meydandan dümdüz geliyorsunuz. Gurme çikolata.
Gaufrier diye yazılıyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum artık ama yine bu da wafflecı. Şu waffle'ların güzelliğine bakın. Genelde 7 euro fiyatı. Kapıda duran arkadaş da ikram ediyor. Bakın gördüğünüz gibi. Nasıl? Bu şekilde Brüksel'de karnımızı doyuracağız herhalde. Her yerde ikram. Bu ikram yapan wafflecının hemen yanında bir sürü insan acaba neyin fotoğrafını çekiyor? Bakalım neyinmiş. O da ne ya? İşeyen çocuk. <laughs> İşeyen çocuk heykeli. Kısaca bu çocuğun hikayesini de anlatayım. Bu heykel 17. yüzyılın başlarında yapılmış. Brüksel'e gelen kentte bulunan düşmanlar çeşitli noktalara barutlar ile yerleştirmişler ve şehri patlatacaklarmış. Bu çocuk da rastgele bu barutları ateşleyecek ve şehri havaya uçacak kıvılcımın üzerine işiyor ve şehri kurtarıyor. Şehrin kurtarıcısı olarak kayıtlara geçiyor. Onu da onore edebilmek için işeyen çocuk heykelini yapmışlar. İşin ilginç tarafı ise bu çocuğun bir gardırobu varmış. 900 elbiselik bir gardırobu varmış ve özel günlerde giydiriyorlarmış. Hava da yavaştan kararmaya başladı. Zaten Brüksel 3-5 saatte gezebileceğiniz bir şehir. Ben de görülmesi gereken yerlere gittim. Size de göstermeye çalıştım. Belki bir iki katedral vardır gidilecek. Çok daha gezilecek bir yeri yok. Yani bir gününüzü maksimum buraya ayırabilirsiniz. Yarın Brüj'e gitmeye çalışacağım. Gidersem video Brüj'den devam edecek. Nereye düştük ya biz böyle? Burası gündüz geldiğimiz o ünlü cadde. Akşamları tabii daha hareketli oluyor. Neyse şu tarafa doğru yürüyelim. Videoyu kapatacağım dedim ama hostele giderken caddeye tekrar girdim. Akşamı göstereyim dedim size.
The next day.
Brüksel'deki ikinci günümüzden selamlar dostlar. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıyı puanlayayım. 10 üzerinden 8-9, yani bir Avrupa'daki kahvaltı gibi değil. Hani kruvasan yanına bir portakal suyu değil. Her şey vardı. Yani peynirinden tutun domates, salatalık, haşlanmış yumurta, küçük paketlerde reçeller. Bayağı iyiydi. Bir günlük karnımı doyurdum. Ancak yarın sabaha kadar tutar bu beni. <laughs> Şimdi Gare du Midi'ye gideceğim.
Eğer bilet bulursam tren ve otobüs hangisi ucuzsa Brüj'e doğru yol alacağız beraber. Ama önce şuradan mezar su doldurmam lazım.
A few moments later.
Arkadaşlar planlarda ufak bir değişiklik oldu. Çok yağmurlu dışarısı. O yüzden Brüj'e gidemiyorum. İşin kötü tarafı oraya gitsem Brüj de yağmurlu. Geldim Carrefour'a. En azından dedim size buradaki fiyatları göstereyim. Bir Hollanda'yla kıyaslama yapalım. Mesela şöyle fırın bölümüne bir göz atalım hemen kısaca. Şöyle kruvasanlar 95 cent. Hemen yan tarafında da çikolatalı poğaça tarzı yine 95 cent. Mesela şu üzeri peynirli olan bu da 95 cent. Hepsi 95 cent gördüğüm kadarıyla ürünlerin. Niye söylüyorum? Hani kahvaltıyı çok pahalıya getirmeyin. En azından gelip böyle 2-3 tane poğaça tarzı bir şey alırsanız kahvaltınız daha ucuza gelir. Şu hazır sandviç bölümüne gidelim. Hazır sandviç. Mesela bu tavuklu körili ve biberli 2.70. Yanılmıyorsam Amsterdam'da 4,5 falandı bu. Burası daha ucuz. Aynı şekilde avokadolu, tavuklu avokadolu hazır sandviçler. Böyle sandviçler var. Yine tavuklu köri soslu. 4 euroya. Bunları da ara öğün olarak alıp yiyebilirsiniz. Şurada muz var. Muzun fiyatına bakalım. Kilosu 2.15. Bunu da çantanıza atarsınız her acıktığınızda bir tane yersiniz. Eğer hostelinizde mikrodalga varsa böyle hazır yemek bölümüne gelip şöyle bir tavuklu patatesli bir menüyü 8 euroya alabilirsiniz. Fiyatlar kısaca böyleydi, bakalım. Planlarda değişiklik olursa yine Brüj'e doğru bugün yola çıkarız inşallah ama zannetmiyorum. Ya yarın da yağmurlu gözüküyor. Orası da yağmurlu gözüküyor. Yalan olacak gibi ama bakalım. Deneyeceğim, gitmeye çalışacağım oraya. Dostlar Gare du Midi'ye geldim. Hava açtı. Tren istasyonu oluyor burası. Şöyle girişten girdiğiniz zaman doğru yürüyorsunuz. Burada bilet otomatları var. Ve hemen şu karşıda da ofisi var. İsterseniz ofisten, isterseniz otomatlardan bilet alabilirsiniz. Otomatları bu şekilde. Hemen yanında da gördüğünüz gibi B işaretli ofisi var. Buradan Brüj'e, Gent'e bilet alabilirsiniz. Nasıl alındığını göstereceğim size. Ben gitmeyeceğim bugün. Yarın otobüsle gideceğim. O daha uygun. Şuradan İngilizceye basıyorsunuz. Single journey, return journey diyorsunuz. Standart bilet diyorsunuz. Buraya gideceğiniz istasyonu yazıyorsunuz. Mesela Brüj diyelim.
Brüj çıktı. Şuna bastınız. Next diyorsunuz. Tek yön mü gidiş dönüş mü işaretliyorsunuz. Zaten aynı fiyat, bir şey değişmiyor. 16 Euro'ya buradan pay yaptığınızda ödüyorsunuz. İsterseniz gidiş dönüş yapalım. O da 32 Euro yaptı. Bu şekilde Brüj'e veya Gent'e gidebilirsiniz. İnternetten Omio'dan baktım, 18 Euro'ydu biletler. Yani 2 Euro komisyon koyuyorlar. Buraya gelip almak daha mantıklı. Gidiş geliş 4 Euro cebinizde kalır. Tabi Brüj'e ulaşmanın en kısa yolu bu. Ben otobüsle gideceğim. O daha uygun. Flixbus'la. Bu arada tren seferleri yarım saatte bir. İstediğiniz zaman gelip biletinizi alabilirsiniz. Aldığınızda o gün içinde geçerli oluyor. Herhangi bir saati yok. Madem Brüj'e gidemiyoruz, ben de sizi Brüksel'de gitmediğim birkaç yere götüreyim. Hemen şu an önünde bulunduğum katedral Saint Michel ve Saint Gudula Katedrali. Bu katedrale iki azizin ismini vermişler. Çünkü iki azizin de şehrin koruyucuları olduğu düşünülmekteydi. Yapımı ise yaklaşık 500 yıl sürmüş bu katedralin. Bu arada yazın bile gelseniz kesinlikle yanınıza şemsiye alın. Yani hem Hollanda'da hem burada sürekli yağmur, yağmur, yağmur. İstediğiniz gibi gezemiyorsunuz çünkü sürekli bir yerlere sığınma veya otelde kalıyorsun. Mutlaka bence bir tane küçük şemsiye alın, yanınıza bulunsun. Şimdi de bu yağmurda üşenmedim, sizi bir bahçeye getirdim. Sanat Dağı bahçesine getirdim. Şöyle arkamdaki heykelle beraber. Dün geldim ben buraya ama akşam da çekemedim. Yukarıda güzel bir manzara var. Sizi oraya çıkartayım. Ve manzarayı şöyle hemen göstereyim size. Brüksel'e gelirseniz burayı da görmeden geçmeyin derim. Aha, mezarı buldum. Bahçenin yanında bedava enerji içeceği dağıtıyorlar. Hadi gidelim alalım. Enerjimizi kaptık.
Ah, c'est deux potes, ils sont là, l'un contre l'autre, c'est ton copain?
Karşılıklı dans ediyorlar.
C'est pas ton copain, tu le connais pas ce gars-là.
Bir kağıt verdiler. Biz de jürilik yapıyoruz. Hangisi ise onu seçiyoruz.
C'est ton copain?
Güzel bir yarışma oluyor.
Non?
Küçük çocuklar var.
Ok, on a Noah 76.
Eğlenceli bayağı.
Let's go, on l'encourage, s'il vous plaît, tout le monde!
The next day.
Ve Brüj'e geldim dostlar. Flixbus ile geldim. 8 euroya bileti. Biliyorsunuz tren 16 euroydu. Şehirde çok vaktim yok. 6-7 saatim var. Dönüşü otobüsle mi trenle mi daha karar vermedim. O zaman haydi Brüj sokaklarını hızlıca gezelim. Yalnız çok güzel bir muhite geldim. Sessiz, sakin. Şu evlerin tatlılığına bakın. Yanlışlıkla geldim ama 10 numara. Sıfır ses ya, sıfır. Ve Brüj'de geleceğimiz ilk nokta Minne Water Park diye geçiyor. Aşk Gölü adıyla da anılan bu park Brüj'ün orta çağındaki haline ışık tutuyor. Fotoğraf çekilmek istiyorsanız da geleceğiniz noktaların başında burası olacak. Bu arada bu şehre Kuzey'in Venedik'i diyorlar. Hem orta çağ mimarisi hem de şehirden geçen kanallar bu şehre başka bir hava katıyor gerçekten. Daha gezmeye yeni başladık. Bir sonraki durağımız Begijnhof. Beyaz evleriyle ve turist akınından biraz uzaklaşmak istiyorsanız geleceğiniz noktalardan bir tanesi. Burası 1245 yılında kurulmuş bir bölge. Bir tarikata bağlı rahibeler yaşıyormuş burada. Bir de o tarikatla hiçbir ilgisi olmayan fakat hayatları boyunca hiç evlenmemeye karar vermiş kadınların yaşadığı bir bölgeymiş burası. Bu arada hostelde hazırladığım sandviçi yiyip karnımızı doyuralım şu güzel manzara karşısında. Çok şükür sandviçimizi yedik. Birazcık da olsa karnımızı doyurduk. Şehir merkezine doğru gideceğiz. Erken de size mimariyi göstereyim. Ne kadar yansıyor kameraya bilmiyorum ama Orta Çağ mimarisi gerçekten harika.
Böyle daracık bir sokağa girdim. Çok güzel ya mimarisi. Hani sürekli çok güzel çok güzel diyorum ama abartısız söylüyorum, mükemmel bir mimarisi var. İlk defa böyle bir şey, Orta Çağ mimariye sahip bir şehre gittim. Orta Çağ'dakiler ne güzel yaşamışlar böyle ya. Bir gideceğimiz yer Old Lady Church. Hemen yanında şöyle şu mükemmel manzarayı görün istedim. Alın size bir tane fotoğraf çekilme yeri daha. Bir Harry Potter hayranı olarak böyle yerleri görünce içim gidiyor ya. Sizi diğer bir fotoğraf çekilme yerine getirdim. Rozenhoedkaai diye geçiyor. Ayrıca buradan bot turu da yapabilirsiniz. Harika bir manzarası var. Tabi yer bulursanız şöyle gördüğünüz gibi herkes fotoğraf çekilmeye çalışıyor. Şimdi benim gibi yapmayın. Brüksel'de konaklamayın bence. Gelip Brüj'de konaklayın. Brüksel'i günübirlik gidip gezersiniz. Yaşanması gereken bir yer. Böyle 3-5 saatlik bir yer değil. Ama ben hata yaptım. <laughs> Siz aynı hataya düşmeyin. Ve Brüj'ün merkez meydanı olan Burg Meydanı'na geldik. Yine Brüksel'deki meydanı andıran meydan. Fakat burası daha sakin. Böyle göreceğiniz şekilde. Çok da insan kalabalığı yok. Hemen meydan hakkında ve binalar hakkında birkaç da bilgi vereyim size. Şu gördüğünüz bina belediye binası. Şu gördüğünüz belediye binasının yanındaki bina ise Kutsal Kan Bazilikası. Kutsal Kan Bazilikası demelerinin nedeni ise Haçlı seferlerinde kutsal sayılan bir objeyi buraya getirmişler. 12. yüzyılda yapılan Haçlı seferlerinde. İçinde de Hazreti İsa'nın birkaç damla kanının olduğuna inanılıyor o objenin. Bu meydan ise biraz önce gittiğimiz Burg Meydanı'nın hemen yanındaki Grote Markt diye geçiyor. Yani büyük pazar. Burada tabii kalabalık daha fazla. Gördüğünüz üzere ana meydan burasıymış. Diğer taraf değilmiş. O zaman bu videoyu Grote Markt Meydanı'ndan bitirelim. Kesinlikle Brüj'e gelmeye değdi. Gelmenizi tavsiye ediyorum şiddetle. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Adios.